Merhaba arkadaşlar, Çiğdem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün nohuttan güzel bir humus yapalım dedim. Şimdi malzememizi sayalım. 2 diş sarımsağımız, kimyonumuz. Bunları şöyle atalım. Daha iyi olacak. Kimyonumuzu attık. Kimyonu çok seviyorum. Sizler nasıl arzu ederseniz o kadar atın. Şöyle limon, yarım limon sıktım. Koyuyoruz. Şimdi bunları karıştıralım. Şöyle bir. Evet. Evet, şimdi bir miktar tuzumuzu atalım. Şöyle yeterli. Tahinimizden atacağız ama tahin beklediği için dolapta arkadaşlar yağ üzerine çıkıyor. Onu özleştirelim, karıştıralım ki hepsi aynı şekilde olsun. Dibine çökmüş. Karıştırdım. 3 çorba kaşığı gibi koyacağım. Şöyle. Evet. Çok lezzetli, çok da sevdiğim bir meze. Sabah kahvaltılarında da hoşuma gidiyor benim. Evet. Kış aylarında çok sık kullandığım, tükettiğim, yaptığım humus. Şöyle bırakıyorum. Şimdi güzelce bunu çırpalım. Şimdi biraz su koyalım arkadaşlar. Şöyle yarım koydum. Evet arkadaşlar, humusumuz oldu. Şimdi servis zamanı. Şimdi pul biberimizi dökeceğiz üzerine. Şöyle gezdirelim. Acı pul biberimiz. Evet. Şimdi buna çok yakıştırdım. Sumak var. Bilmiyorum sizler sever misiniz ama ben çok yakıştırıyorum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu biber de acı pul biberi doğal yapılmış. Kendi ürünüm. Şimdi sumağı da döküyoruz.
Evet, sumağımızı döktük. Asıl asıl geliyor bu taş sıkım zeytinyağımız. Şimdi güzel, daha da güzel olacak. Çok yakışan sızma zeytinyağımız da bu özel salatalara kullanılandan çok yakışıyor. Bütünleşince lezzete lezzet kattı. Evet. Humusumuz hazır arkadaşlar. Bandıra bandıra ekmeğimizi yiyelim. Afiyetle. Evet. Çiğdem'in mutfağından humus. Afiyet olsun.